Emekli ve memur maaşları başta olmak üzere birçok kalemde belirleyici olacak iki bin yirmi dört Aralık ayı enflasyon oranı belli oldu. Türkiye İstatistik Kurumu TÜİK Aralık ayı enflasyon oranını açıkladı. Buna göre enflasyon oranı Aralık'ta aylık bazda yüzde iki virgül doksan üç, yıllık bazda ise yüzde altmış dört virgül yetmiş yedi olarak gerçekleşti. Aralık ayı enflasyon rakamları sonrası refah payı hariç altı aylık emekli ve memur zam oranı netleşti. Hesaplarımıza göre altı aylık S S K ve Bağkur emekli zammı yüzde otuz yedi virgül elli yedi, enflasyon farkı dahil altı aylık memur zammı ise yüzde kırk dokuz virgül yirmi beş oldu. altı aylık enflasyon, yüzde otuz yedi virgül elli yedi refah payı hariç hesaplanan S S K ve Bağkur emekli zammı yüzde otuz yedi virgül elli yedi. Memur enflasyon farkı yüzde yirmi dokuz virgül yetmiş sekiz, toplu sözleşme zammı yüzde on beş. Memur zammı yüzde kırk dokuz virgül yirmi beş. Yeni yılda uygulanacak asgari ücret Başkan Erdoğan'ın son dokunuşuyla yaklaşık yüzde on iki refah payı ile belirlendi. Sırada emekli kök maaş zammı, memur maaş zammı ve en düşük emekli maaşı olmak üzere üç düzenleme var. Emekli kök maaş zammı, memur ve memur emeklisi zammı. En düşük emekli maaşı ve refah payı düzenlemesi. TÜİK'in Aralık ayı enflasyon rakamlarını açıklaması sonrası altı aylık enflasyon farkı belli oldu. Bununla beraber refah payı hariç emekli kök maaş zammı ve memur maaş zammı hesaplandı. Bundan sonra Ocak ayının ilk yarısında emekliye refah payı değerlendirilecek ve en düşük emekli maaşı düzenlemesi yapılacak. Refah payı ve yedi bin beş yüz T L olarak uygulanan en düşük emekli maaşı için meclis düzenlemesi gerekiyor. Başkan Recep Tayyip Erdoğan, emekli ve memur zammı için Bakan Vedat Işıkhan'dan gerekli hazırlıkların tamamlanmasını isterken, Bakan Mehmet Şimşek'e de özellikle düşük gelir grubunu gözetecek düzenlemeler için bütçe sınırlarını sonuna kadar zorlamasını talimatını verdi. Özellikle en düşük emekli maaşı için milyonları sevindirecek düzenlemenin yapılması bekleniyor. Refah payı için de bütçe sınırlarının el verdiği ölçüde adımlar atılacak. Alım gücünü artıracak adımların ilki asgari ücret oldu. iki bin yirmi dört yılında tek zam şeklinde uygulanacak yeni asgari ücret Başkan Erdoğan'ın son dokunuşuyla yaklaşık yüzde on ikilik bir refah payı ile belirlendi. altı aylık enflasyon beklentisi yüzde otuz yedi ila otuz sekiz civarında bulunuyor. Net asgari ücret on yedi bin iki T L, brüt asgari ücret yirmi bin iki T L ve işveren maliyeti de yirmi üç bin beş yüz iki T L olarak kesinleşti. Asgari ücret cari kurlar değerlendirildiğinde beş yüz yetmiş sekiz dolarlık alım gücünü görerek döviz bazlı rekorunu kırdı. S S K, Bağkur emekli zammı Ocak ve Temmuz dönemi olmak üzere senede iki kez belirleniyor. altı aylık enflasyon oranı doğrudan emekliye zam oranı oluyor. Son dönemde bu rakamlara ilaveten refah payı da verilmesi dikkat çekiyor.
Memurlar ve memur emeklisi de tıpkı S S K, Bağkur emeklisi de gibi senede iki kez zam alıyor. Tüm memurlar enflasyon farkına ilaveten toplu sözleşme alıyor. Enflasyon farkı burada, önceki dönemde uygulanan toplu sözleşme zammının üzerindeki altı aylık farkı gösteriyor. altı aylık enflasyon farkı yeni dönemde uygulanacak toplu sözleşme zammı ile hesaplanarak nihai memur zam oranı elde ediliyor. Ocak iki bin yirmi dört için toplu sözleşme zammı yüzde on beş olarak belirlendi. Memur ve memur emeklisi zam oranının yüzde kırk dokuz virgül yirmi beş oldu. Bu rakamın da emekliler için referans olması bekleniyor. Emekliye zam düzenlemesi için bütçe sınırlarını sonuna kadar zorlayacak olan Bakan Şimşek, kalıcı alım gücü artışı ve sürdürülebilir refahın sağlanabilmesi için tek haneli enflasyonun şart olduğunu vurguladı. Bu nedenle sıkı para politikaları ve koordineli maliye politikalarıyla adımlar atılıyor. Emekli zammı için de seyyanen artış ve kademeli zam formülü de masada. Özellikle düşük gelir grubu gözetilerek adımlar atılacak. Bütçenin el verdiği doğrultuda düzenlemeler yapılacak. Burada ücret artışı enflasyon artışı döngüsünü minimize edecek optimal seviyeler belirlenecek. Emekli maaşı zammı yüzde otuz yedi virgül elli yedi oldu. Bu rakamlara refah payı dahil değil, memur zammı referans kabul edilirse emekliye on ila on iki puanlık bir refah payı eklenmesi masada olacak. Refah payının zam oranı şeklinde mi yoksa seyyanen zam olarak mı uygulanacağı konusu daha sonra netleşecek. Tüm hesaplar netleşince son kararı Başkan Erdoğan verecek. En düşük emekli maaşı iki bin yirmi üç yılında iki zam alarak üç bin beş yüz T L'den yedi bin beş yüz T L'ye yükseltildi. Bu düzeyin altında maaş alan emeklilerin maaşları hazine desteğiyle bu seviyeye tamamlanıyor. Örneğin kök maaşı altı bin T L olan bir emeklinin maaşına önce yüzde dörtlük ek ödeme ekleniyor. Kabaca altı bin iki yüz kırk T L olan bu tutara bin iki yüz altmış T L hazine desteği geliyor ve ödeme yedi bin beş yüz T L olarak yapılıyor. En düşük emekli maaşı artışı için meclis düzenlemesi gerekiyor. Burada kanun teklifi hazırlandıktan sonra meclise sunulacak. En düşük emekli maaşı için on bin beş yüz ila on bir bin beş yüz T L rakamları masada bulunuyor. En düşük emekli maaşı için kanun teklifi hazırlanacak. Meclis Plan ve Bütçe Komisyonu'ndan geçecek, genel kurulda oylanacak ve yasalaşacak. Resmi gazetede yayımlanarak yürürlüğe girecek refah payı da benzer şekilde meclis sürecine tabi tutulacak. Yapılacak zam ile birlikte ortalama memur maaşı yirmi beş bin on beş liradan otuz yedi bin üç yüz otuz dört liraya yükselecek, yani ortalama olarak her memurun maaşı on iki bin üç yüz on dokuz lira artmış olacak. Temmuz zammı öncesi ortalama memur maaşı on dört bin lira civarında bulunuyordu. Emekli ve memur zammı dul ve yetimlerin maaşını da artıracak. dört A ve dört B'den emekli aylığından hak sahibi olan dul, yetim emekli zammı ile dört C'den hak sahibi olan dul yetim ise memur zammı kadar artış alacak. Dul ve yetimler üç bölü dört, iki bölü dört ve bir bölü dört olmak üzere hisseleri oranında maaş alıyor.
Asgari ücret zammı ile sadece asgari ücretli çalışanın kıdem tazminatı değişti. iki bin yirmi dört yılında asgari ücret ile çalışanın kıdem tazminatı brüt ücreti yani yirmi bin iki T L oldu. Asgari ücret üzerinde maaş alanların kıdem tazminatı tavanı artışı ise yüzde kırk dokuz virgül yirmi beşlik memur zam oranı ile kesinleşecek. Bu rakam Hazine ve Maliye Bakanlığı'nın genelgesi ile belli olacak. Mevcut durumda kıdem tazminatı tavanı yirmi üç bin dört yüz seksen dokuz lira olarak uygulanıyor. Veriler gösteriyor ki iki bin yirmi dört yılında kıdem tazminatı tavanı otuz beş bin elli lirayı aşacak. Memurlar her ayın on beşinde maaşlarını alıyor. Bunun yanında memur emeklileri ise her ayın biri ile beşi arasında emekli maaşı ödemesi alıyor. Memurlar zamlı maaşlarını on beş Ocak iki bin yirmi dörtte alacak, memur emeklileri ise Ocak başında maaşlarını aldı. Maaş farklarını ise Ocak ayının son haftasında almaları bekleniyor. S S K emeklileri on yedi ila yirmi altı Ocak tarihinde, Bağkur emeklileri ise de yirmi beş ila yirmi sekiz Ocak tarihinde zamlı maaşlarını alacaklar. Emekli ve memur maaşları başta olmak üzere birçok kalemde belirleyici olacak iki bin yirmi dört Aralık ayı enflasyon oranı belli oldu. Türkiye İstatistik Kurumu TÜİK Aralık ayı enflasyon oranını açıkladı. Buna göre enflasyon oranı Aralık'ta aylık bazda yüzde iki virgül doksan üç, yıllık bazda ise yüzde altmış dört virgül yetmiş yedi olarak gerçekleşti. Aralık ayı enflasyon rakamları sonrası refah payı hariç altı aylık emekli ve memur zam oranı netleşti. Hesaplarımıza göre altı aylık S S K ve Bağkur emekli zammı yüzde otuz yedi virgül elli yedi, enflasyon farkı dahil altı aylık memur zammı ise yüzde kırk dokuz virgül yirmi beş oldu. altı aylık enflasyon, yüzde otuz yedi virgül elli yedi refah payı hariç hesaplanan S S K ve Bağkur emekli zammı yüzde otuz yedi virgül elli yedi. Memur enflasyon farkı yüzde yirmi dokuz virgül yetmiş sekiz, toplu sözleşme zammı yüzde on beş. Memur zammı yüzde kırk dokuz virgül yirmi beş. Yeni yılda uygulanacak asgari ücret Başkan Erdoğan'ın son dokunuşuyla yaklaşık yüzde on iki refah payı ile belirlendi. Sırada emekli kök maaş zammı, memur maaş zammı ve en düşük emekli maaşı olmak üzere üç düzenleme var. Emekli kök maaş zammı, memur ve memur emeklisi zammı. En düşük emekli maaşı ve refah payı düzenlemesi. TÜİK'in Aralık ayı enflasyon rakamlarını açıklaması sonrası altı aylık enflasyon farkı belli oldu. Bununla beraber refah payı hariç emekli kök maaş zammı ve memur maaş zammı hesaplandı.